Merhabalar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalya'nın meşhur piyazını paylaşmak istiyorum. Bunun için 1 su bardağı kuru fasulyeyi akşamdan ıslatalım, sabahına haşlayalım, suyunu süzüp soğutalım. Daha sonra servis tabağına alalım. Üzerine dökmek için yarım çay bardağı tahini 1 su bardağı kaynar suyla açalım. Açmış olduğumuz bu tahini fasulyenin üzerinde her yerine gezdirelim. Üzerine 1 yemek kaşığı sirke, 1 bütün limonun suyu ve yarım yumurtayı da üzerine doğrayalım. Yarım domatesin kabuğunu soyarak küp küp doğrayalım ve üzerine ince kıyım maydanozlarla süsleyerek sunuma hazır hale getirelim. Deneyeceklerden fotoğraf ve yorum bekliyorum. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun.